Var. Mesela sen ne yapıyorsun? Çanak çalıyorsun, hikaye anlatıyorsun, bir stilin var. Herkesin bir stili var ve o stili elinden aldığınızda zaten var olma şekli gidiyor ve şey de gidiyor, coşku, ders verme coşkusu da gidiyor. Bence o çok önemli bir şey o. Zaten o yüzden buradayız bence, onu bulmak için. Yani şu an hemen eğitim içecek bulacaksın diye bir şey demiyorum ama eminim ki bir sene sonra, 5 ay sonra, 6 ay sonra kendi yolunda zaten pitik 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 çıkacak. Ve o da değişecek. Yani şey oldu benim böyle geri dönüp baktığımda. Coşkum değişmedi. Coşkum büyüdü hatta. Ama ilgilendiğim, sevdiğim şeyler başka bir şey değişmeye başladı. Ben dediğim şey Özde değişmeye başladıkça, Özde'nin ilgi alanları değişmeye başladıkça, Özde'nin hoşlandığı ve eteğine topladığı şeyler değişmeye başladı. Hala aynı coşkuda. Coşkusu hala büyüdü. Hala bir şey öğrenmeye. Çünkü bence arkadaşlar çok tehlikeli bir şey. I'm done. I am the master. Dediğin yer çok tehlikeli. Yani kendini eğer ne kadar çok geliştirmeye açıksan, öğrenmeye açıksan, ben ilgi alanımı ne öğrenebilirim, sinir sistemimi, işte sanat terapimi, ne öğrenmek istiyorum, ne geliştirebilirim, cebime ne koyabilirim diye bakıyorsan çok keyifli bu iş. Ama okey, ben done, bittim, ben master'ım, ben bu kadar senedir hocayım, ben artık bir şeye ihtiyacım yok benim dediğinde zaten köreliyorsun. Bence o körelmiş yerden kimse bir şey de almak istemez.
Keşfetmek bitmiyor.